Merhabalar, bugün sizlerle yemesi lezzetli, yapımı pratik güzel bir pırasayla hazırlanmış tarif paylaşacağım. 350 gram pırasa kullandım. Öncelikle pırasayı doğradım, sonra tarifin yapımına başladım. Pırasayı doğradım, tava içerisine alıyorum. Üzerine zeytinyağı, 1 çay kaşığı kaya tuzu ekledim. Ara ara kontrol ederek, karıştırarak pişireceğim pırasayı. Orta ateşte pırasa diriliğini kaybedene kadar pişirdim. Pırasayı soğuttum. Sonra bir servis tabağına aldım. 4 yemek kaşığı dolusu yoğurdun karıştırıp içerisine bir diş sarımsak rendesi ilave ettim. Hazırladığım sarımsaklı yoğurdu pişirdiğim pırasanın üzerine döktüm. Sıra geldi üzerine yağ hazırlamaya. Bir miktar zeytinyağını tavaya aldım. Üzerine biraz ceviz, elimle biraz ufalttım cevizi, çok fazla küçültmedim. Bir çay kaşığı da pul biber. Cevizleri hafif kızarttım ve hazırladım. Pırasalı yoğurtlu servis tabağındaki tarifin üzerine döküyorum. Pırasanın lezzeti, sarımsaklı yoğurdun tadı, üzerindeki cevizli yağla nefis bir lezzet olan bugün sizlere paylaşmış olduğum tarifi dilimin döndüğü kadar anlattım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere.